Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size evinizdeki sıradan bir tişörtünüzü nasıl 130 TL'lik Stradivarius tişörte dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Ve bunu yaparken hiç para harcamayacağız. İhtiyacımız olan şey ise sadece bir düz tişört, her renk olabilir. Üzerinde yazısı baskısı olmayan bir tişörte ihtiyacımız var ve bir parça ipliğe ihtiyacımız var. Şöyle ben orijinalinde beyaz diye beyaza diktim. Şu şekilde bence çok güzel oldu. Her renk olur ama. Şöyle orijinalini biz şu tarafa koymak istiyorum. Hemen bir karşılaştırın nasıl olmuş. Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Eğer yaparsanız yaptıklarınızı benimle Instagram üzerinden paylaşmayı da unutmayın. Şurada Instagram hesabım yazıyor. Bu tişörtün bir farklı versiyonunu da bir önceki videoda yapmıştık. Eğer onu izlemediyseniz o videoyu da buralara ve açıklama kısmına koyacağım. Bu tarz projeler hoşunuza gidiyorsa ve bu tarz projeler gelmeye devam etsin istiyorsanız da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı her zaman okuyorum ve cevaplıyorum. Hatta her boş vaktimde yorumlarınızı okuyorum. Hadi gelin şimdi nasıl yaptığımı görelim. Gerçekten çok kolay ve sadece 5 dakikanızı alacak bir proje. Yaptıklarınızı merakla bekliyor olacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet, gülen suratlı cebimiz için yine merseriz ip kullanacağım. %100 koton ve 2,5 milim tığ kullanacağım. Sarı ipimle başlıyorum. Orta kısımdan başlayacağız. Şöyle bir netleyelim. İçinden çıkardım. Sihirli halka yaptım. İçinden çıkardım. Ve 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Bu şekilde 8 tane yapıyorum. 8 tane oldu. İlk ilmeğin tepesine batıyorum. İlmeği çıkardım ve ilmek kaydırmayla içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Hemen yanına batıyorum. Ve her ilmeğe ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Yani 8 ilmek olduğuna göre 16 tane ikili trabzanım olacak. Bu şekilde bu sırayı bitiriyorum. 16 tane ikili trabzanım oldu. Şimdi ilk trabzanın tepesine battım ve ilmek kaydırmayla birleştirdim yine. Bu sefer aynı işlemi tekrar edeceğiz. Zaten gülen surat 3 sıradan oluşuyor toplamda. 3 zincir bir trabzan sayılıyor. Öncekinde olduğu gibi hemen yanına bir adet ikili trabzan yapıyorum. Ve her ilmeğin tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani 16 tane ikili trabzan iki katına çıkıyor. Her birine çift battığımda 32 adet trabzanım olacak son sırada. Evet, şu an 32 trabzana ulaştık. Yine aynı şekilde kapatma işlemini yaptım ve ipimi kesiyorum.
Beyaz ipi tığıma taktım. Yaprakları yapmaya başlayacağız. Bu şekilde doladım ve ilk ilmeğin tepesine battım. İlk ikisinden geçirdim, bekliyorum. Yine aynı yerden battım, ilk ikisinden geçirdim. 3 kere tekrarlıyorum. Buna fıstık modeli deniyor. Bakın tığımda 4 tane ilmek var. Şöyle hepsinden tek seferde geçirdim. 1, 2 zincir çektim. Doladım. Bir ilmek atlıyorum. Hemen yandaki ilmeği atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine aynı yaprak işlemini yapıyorum. Bu yaprağı yaparken çok sıkı yapmamaya çalışın. Gerdirmesin demek istedim. Şu zincirleri falan birazcık rahat bırakarak yapın. Böyle bir ilmek atlayarak aynı yaprak işlemini bütün sırada tekrar edeceğim. Ve papatyanın yapraklarını oluşturmuş olacağım. 1, 2 zincir. Bu yapraktan tam tamına 16 adet olacak. Bu şekilde papatyamız bitmiş oldu. 16 tane yaprağım oldu. 2 zincir çektikten sonra son birleştirmeyi ilk papatyanın tepesine yapıyorum. Bir zincirle kapattım ve keseceğim. Şu kenarları biraz şöyle çektirdiğinizde ve ütülediğinizde bu zaten düzgün duruyor. Şimdi bir sonraki sıraya geçelim. Orijinalinde burası kırmızı ama ben zaten bir tane kırmızı yaptığım için yeşil yapmak istiyorum bu sefer. Siz kırmızı yapabilirsiniz. İpimi tığıma taktım zaten, doladım. Şu arada iki zincir çektiğim boşluklara batacağım. Ve yine çok sıkı örmüyorum. Püf noktalarından biri tığın izin verdiği boşlukta rahat rahat örüyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Doladım, hiç zincir çekmeden bir yandakine geçtim. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Ve bunu bütün sırada tekrarlıyorum. Bu şekilde bu sırada bitmiş oldu. Şu yeşillerden de 16 tane oluyor. Sonuncuyu yaptıktan sonra ilk trabzanın tepesine batıp ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Daha sonra iki kere daha ilmek kaydırarak bir sonraki boşluğa doğru ilerliyorum. Çünkü bu iple örmeye devam edeceğiz. Şuradaki boşluğa battım. İçinden geçirdim ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım ve üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi motifi kare yapacağız çünkü. Bu bizim köşemiz olacak. Doladım. Aynı yere tekrar üçlü trabzan yapıyorum. 3 seferde çıkardım. 2 zincir çektim. Yine sıkı yapmıyorum. Aynı yere tekrar üçlü trabzanımı yapıyorum. Şöyle.
Doladım. Yuvarlak motifte bu önemli. İkili trabzan yaparsak bu tam kare olmayacak. O yüzden ilk köşemi yaptım. Doladım. Aralarda zincir yok. Bir sonraki boşluğa batıyorum ve bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Bir kere doladım. İki seferde çektim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Doladım, bir sonraki boşluğa üçünü tek seferde çekerek yarım trabzan yapıyorum. Doladım. 3 tane yarım trabzan yapıyorum. Doladım. İkili trabzan yapıyorum. 3 kere ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yine köşe kısmına geldik. 2 kere doladım ve bir sonraki boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar 3 tane üçlü trabzan yaparak ikinci köşemi yapacağım. Bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Şöyle bitiriyoruz. Şimdi bu sırada bitti. Yine ilk trabzanın tepesine batarak aynı şekilde kapatma işlemini yapıyorum. Ve köşeye doğru ilmek kaydırarak yürüyorum. 3 zincir çektim. Artık üçlü trabzanlı işimiz bitti. Çünkü güzel bir karemiz var. Şimdi normal hanım dilendi motifi yapacağız. Tıpkı Zara saç bandında vesaire olduğu gibi 3 tane ikili trabzan yaptım. Zincirde bir trabzan sayılıyor, unutmayın. 2 zincir çektim. 3 zincir çektim galiba, yanlışlıkla. Çıkarayım. 2 zincir çektim. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sadece köşelerde zincir var. Çok sıkı örmüyorum. Bakın böyle 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde bir sıra örüyorum. Normal şöyle devam ediyorum. Hepsi ikili trabzan burada. Kapatma işlemini aynı şekilde yaptım. Yine köşeye ilerliyorum ilmek kaydırmayla ve 3 zincir çekerek bir sıra daha aynı işlemi tekrar edeceğim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir sıra daha bir alttaki sırayı tekrar ediyorum. Şimdi bitti motifimiz. Üst ve altına bir sıra fazla ekleyeceğiz. Şu kısımdan yine ortaya köşeye yürüttüm. Bu arada bu cebi ben orijinalindekiyle birebir aynı sırada yaptım. Ama siz daha küçük olsun isterseniz bu son sırayı yapmayabilirsiniz. 3 zincir çektim. Köşeye yine 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı işlemi uygulayacağım ama sadece sıra başına kadar tekrar edeceğim. Böylece kare motif bir dikdörtgene dönüşmüş olacak. Bu şekilde Şuraya kadar geleceğim. Şu son kısımda iki tane trabzanı yaptıktan sonra köşeye iki zincir çekin, köşeye batın ve bu şekilde içinden geçirerek kapatın. Sadece bitiş olduğu için bu şekilde bitirdiğinizde kenarı daha düzgün oluyor. Şimdi şu kısma başlayacağız. Bu kısmı yaparken de bakın şuradaki iki zincirin ilkine batıyorum ve oradan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpi alttan yürüteceğim. Boşluğa da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde başlarsanız, çünkü başka sıra yok, kenarı daha düzgün oluyor. Yine kapanışı da aynı şekilde yapacağım. Zincir çekerek aşağı ineceğim son trabzanı. Böylece kenarları çok daha düzgün olmuş olacak. Bakın şu kenardan bahsediyorum. Şimdi bu sıra sonuna kadar bitireceğim. Motifimizin son hali bu. Dediğim gibi şu kenarlarını daha küçük yapabilirsiniz. Şimdi aynı ipin siyahını aldım ve gözleri yapmaya başlayacağız. Gözleri yaparken şöyle göz kararı yapıyorum. Mesela şuradan, bakın şuradan çıktım. Arkasını düğüm atmadım çünkü bunu en son iki ucunu siyah ipin birbirine düğümlüyorum. O yüzden düğüm atma ihtiyacı hissetmedim. Bunu şu şekilde koyarak falan deneme yanılmayla yapabilirsiniz. Bakın 1, 2 şuraya batırıyorum. Şöyle bir çizgi gözüm oluşmuş oldu. Yine karşılıklı simetriğinden batırmaya çalışıyorum. Şurası olur. Ve hemen aşağısında batırarak ikinci gözü de yaptım. Gelelim ağız kısmına. Ağız kısmını şu çizgiye oturtacağım. Ağız kısmını yaparken de bakın şuradan çıkarttım. Daha sonra elimle tutarak şu şekilde bakın ne kadar ip oraya gülen ağız oluyor. Bu kadar oluyor. Hatta şu kadar oluyor. Bakın şöyle. Şu an bir gülen surat. Şimdi bunu şuradaki yerlerden çıkartacağım. İğnemi altta kalacağı için görünmüyor diye kafanız karışmasın. Bakın şu tarafından çıkarttım ipin. Bu ipi gerdirmedim fark ettiyseniz. Şöyle bir tık çekebilirim. Aynı yerden üstünden dolaştırıp aynı yerden geri takıyorum. Ağzı buraya sabitliyorum. Bakın düz çizgi olarak görünecek. Yine buradan Çıkarttım iç taraftan. Dış taraftan aynı yere batırıyorum ve hafifçe çekiyorum. Bunu eğer böyle çat diye sıkıca çekerseniz burası potluk yapacaktır. Zaten bu gülen surat yapmayla ilgili daha önce de YouTube kanalımda video var. Onu da aşağı koyarım. Bu şekilde ağız kısmını sabitliyorum. Aynı yerden batırıyorum ve sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Şu şekilde. Bakın ağız kısmı sabit artık. Şimdi yana doğru çizgisini yapacağız. Bu çizgiyi yaparken de tam olarak ağzının üstünden geçmesine dikkat ediyorum sadece. Bakın. Yine şurada demek ki ben şöyle geçirebilirim. Şu şekilde. Evet, gülen suratım hazır. Bitti. Evet, işte gülen suratlarımız da bitti. Ben tişörte kırmızısını diktim. Orijinali buradaki gibi zaten. Ama yeşili de çok güzel oldu. Zaten papatyaya her renk yakışır. Umarım siz de yaparsınız ve benimle paylaşırsınız. Instagram hesabım şu anda ekranda yazıyor. Bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.